Mustafa Paşa artık Selim'in yanına geçmiş. Şehzade Beyazıt'a bir mektup yazıp işte padişah diyor Selim sarhoştur, şudur budur, halk sevmiyor filan. Onu gaza getiriyor. Selim'le işbirliği yaparak. Bunun üzerine Şehzade Beyazıt asker toplayıp ağabeyine karşı savaşa gidiyor. Şimdi bu tabii
Yani bu iki kardeş kavgasının ve savaşının arkasında devlet adamları da var.
böyle şimdi herkes kendi ikbalini şey diyor. Lala Mustafa Paşa Selim'den tahta geçtiğinde sadrazam olacağı vaadini alıyor. Fakat ikisinin arasında bir çatışma olması isyan demek. Şimdi Selim hep babasının yanında duruyor. Kardeşine karşı bir şey yapmıyor. Ama Beyazıt'ın asker toplayıp ağabeyinin üzerine yürümesi devlete karşı bir isyan demek ve devlet bunun üzerine kimin yanında yer alıyor? İkinci Selim'in yanında yer alıyor. Şehzade Selim de asker topluyor. Devlet askerleri Selim'in yanında gidiyor ve Konya tarafında yapılan savaşta, Konya'da yapılan savaş Şehzade Beyazıt kaybediyor. Dört oğluyla birlikte İran'a kaçıyor. Fakat İran'a verilen vaatlerle birlikte İran Şehzade Beyazıt'ı ve dört oğlunu serbest bırakıyor. Kars'ı filan verileceği vaat edilmiştir ama Kars verilmemiştir toprak. 500 bin altın para verilmiştir ve 500 bin akçe. Bunun üzerine öldürülmüştür ve Şehzade Selim de Manisa'ya gönderilmiştir. Manisa Sancakbey olarak babası ölene kadar görev yapacaktır.